Tıpkı annenizin çorbası, çok daha hızlısı. Knorr çabuk çorba.
Bak şimdi ev kirası ödeyeceğimize mortgage taksidi ödüyoruz. Hem de kendi evimizde oturuyoruz.
Güzeli bir tanem.
Uluslararası tecrübemizle diyoruz ki istemediğiniz kadar mortgage seçeneği sizi bekliyor. İsteyin yeter. Sahibinden mortgage. Yani Fortis'ten en güzeli.
Pizzanız efendim.
Bir saniye.
İçinde at koşturacağınız bir daire Altılı'dan size hediye. Ayrıntılı bilgi gazetelerde. Altılı, oyna, hayatını yaşa.
Naturel Pen kazandırır. Şimdi al, 60 gün sonra 12 taksitle öde. Naturel Pen.
Arçelik'ten No Frost buzdolabı veya çamaşır makinesi alana masaüstü bilgisayar 399 YTL veya dizüstü bilgisayar 619 YTL'ye. Üstelik Akses'e özel artı 8 taksitle şimdi alın, Mart 2008'de ödemeye başlayın. Şimdi Arçelik'ten No Frost veya çamaşır makinesi almanın tam zamanı.
Hedef ne kadar zorsa Duracell'e o kadar ihtiyaç duyarsınız. Sıradan çinko karbon piller düşerken Duracell yukarı çıkıyor. Dayanıklılık gerçekten önemli olduğunda Duracell 10 kata kadar daha uzun ömürlü. Sıradan çinko karbon pilleri almak size daha ucuza gelmez. Çünkü Duracell 10 kata kadar daha uzun ömürlüdür. Bakın kim kazandırıyor? Tabii ki Duracell. Duracell paranızın karşılığını verir.
Maxi Marketlerden Maximize Kart'la yapacağınız 75 YTL ve üzeri 4 alışverişinizden biri bedava. Maxi Market, cebinizin dostu.
Şimdi Koleston'un en üstün formülüyle saç renginizin parlaklığını artırın. Yoğun parlaklık veren bakım kürüyle yeni Koleston. Devrim yaratan formülünü boyama sonrasında ve sonraki haftalarda kullanın. Bir sonraki boyamaya kadar ışıltınızı daha da artırın. Yeni Koleston. Saçınızdaki artan parlaklık. Wella'dan.
İşte Gillette Fusion. Önde 5 bıçaklı tıraş yüzeyi ve arkada ilk defa düzeltici bir bıçak. Burun altı gibi zor bölgelerde favoriler ve sakalın düzeltilmesinde mükemmel çözüm. Gillette'in en iyi tıraşı, manuel veya pille çalışan yeni Gillette Fusion.
Cartoon Network bize neden mi lazım?
Bu çok güzel bir soru.
Çünkü bizim için eğitim her şeyden önce gelir. Bizim işimiz bütün çocuklara en önemli şeyleri öğretmek. Artık çocuklar hasta olup evde kalmak yerine okula gitmeyi isteyecekler. Çocukları sağlıklı beslenirken bile görebilirsiniz. Hatta düzenli olarak dişlerini fırçalarken.
Benim kanalım Türkçe,
Cartoon Network 28 Ocak'tan itibaren Türkiye'de.
Hazır.
İşte Gillette Fusion Hydrogel. İçindeki nemlendirici ve kayganlaştırıcılar gözle görünmeyen bir tabaka oluşturup tıraşın başından sonuna kadar cildinizi korur, size daha rahat bir tıraş sağlar. Yeni Gillette Fusion Hydrogel.
Onun peşinden git. Onu dinle. Ona güven. Ondan sakın vazgeçme. Yaşadığın her şeye kat onu. Bırak çarpsın. Bir başkası için hızlansın. Sevdiklerine yakın olsun. İster sıcacık sevgiyle dolu, ister taştan olsun. Ona çok iyi bak. Çünkü o sahip olduğun en değerli şey. Besel, kalbini sev.
Bu hafta sonu Carrefour'da MP3 çalarlı ve DVD oynatıcılı Toshiba DivX Player, Advantage, Access, Bonus, Kart Finans, Maximum ve World kartınıza ayda 7.49 YTL 12 taksitle sadece 89.90 YTL. Carrefour'sa evdeki hesaba uyar.
Omega 3 ve Omega 6 sağlığınız için iyi yağlardır. Kalbinizin dostu Besel, Omega 3 ve 6 açısından zengindir. Besel, kalbini sev.
Kendimi böylesine büyük bir davette hissettiren ne mi? Her an birçok insanla yakınlaşmaya hazır saçlarım. Oysa sadece bir arkadaşımı ağırlıyorum. Pantene kepeğe karşı etkili şampuan ailesi hem kepeği önler hem de saçlarınızı 3 kata kadar güçlendirir. Pantenle sıra dışı hissedin. Kepeği durdurma gücünüz. Pantene, ışıldayın.
Korkuyorum aşkım.
Neden bebeğim?
Karnelerden.
Karnelerden mi?
Çocuklar karne almış. Şimdi hepsi Toys R Us'a gelir. Biri beni alır, biri seni. Ayırırlar bizi.
Gelecekler tabii bir tanem. En çok çeşit, en ucuz fiyatlar Toys R Us'ta. Ama ben seni hayatta bırakmam.
Kahramanım.
Toys R Us. Hep ucuz, en ucuz.
Üstelik Advantage ile 6 taksit avantajıyla.
En renkli rüyalar Koçtaş'ta. Çift kişilik kaz tüyü yorgan, 2 adet yastık hediyeli ve sadece 99 YTL. Üstelik tüm ürünler kart finansı özel peşin fiyatına 12 taksit.
Koçtaş'a gidiyorum, evimi çok seviyorum.
Uhu Strong and Safe. Yeni nesil yapıştırıcı. Uhu Strong and Safe. Süper güçlü, süper hızlı, üstelik parmaklara hemen yapışmaz.
Vah vah vah. Abi sen üşütmüşsün. Bak şimdi gidiyorsun Aygaz Euro LPG alıyorsun, soğuk algınlığı falan kalmıyor.
Yaz kış yüksek performans için Aygaz Euro LPG.
Yani lütfen peşimden gel.
Sağınızda 15 Temmuz 31 Mart tarihleri arasında biriktirdiğiniz Maxi puanlarla uçak biletlerini 3'te 1 fiyatına alabileceğiniz kampanyayı görebilirsiniz. Solumuzdaysa anlaşmalı hava yollarından Maksimum Kart'a 5 taksit kampanyası bize eşlik etmekte. Maksimum Kart sahipleri diledikleri kampanyadan yararlanabilirler. Maksimum Kart hepinize iyi uçuşlar diler.
Tıpkı annenizin çorbası, çok daha hızlısı. Knorr çabuk çorba.